Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir yanımda oyuncu pro var. Yeni bir seriye başlıyoruz.
Uhu.
Survivor serisi.
Evet arkadaşlar.
Minecraft Survivor.
Monster Survivor. Çekil ben şuradan ilk.
Modlu Survivor. Şaka yaptım Modsuz.
Arkadaşlar burada ilk doğduğumuz ağacı belirliyoruz. Bu ağacı artık hiçbir şey yapmayacağız seri boyunca. Bak sakın.
Toprak gitti. Toprak yok orada. <laughs> Ölecektim.
İlk ağacı ben kıracağım sakın. Meşe mi kıralım yoksa jungle'dan mı?
Bence zangırdan kırmıyor. Çünkü çok büyük yer.
Bence de orman ağacı zaten pek güzel gözükmüyor. Ben kırıyorum o zaman.
Aha. Bak ne buldum. Geride bak.
Neredesin?
Hı, aldım öyle. Çok iyi bir cevap.
Ha, gördüm.
Ama bunlar gelmiyor.
Kakao buldun değil mi? Evet.
Ha. Ne kakao muydu ya? Bu çekirdek yere ne yapıyor kakao?
Ne bileyim ben. Çikolata <laughs> pasta koyuyorduk zaten.
Hı.
Keşke çikolata değil.
Kahverengi boya yapıyor.
Günaydın. Neyse tamam hadi ya, konuşmadan sıkı. Arkadaşlar bu seride yapmamızı istediklerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Yemek bu yemek. Çaktırmayın arkadaşlar. Oo. Bir karpuzun içinden 7 dilim çıktı. Acıkınca yiyeceğim, sana vermeyeceğim. Yoksa kötü yiyeceğim.
Bana ne? Zaten ormanın her yeri karpuz dolu.
Ama benim de 3 tane çıktı.
Ya da ormanın her yeri karpuz dolu. Ben de kendime buldum.
Bir stek vuracağım arkadaşlar.
O zaman serimizdeki yemek kaynağı karpuz.
Serimizin ilk bölümü karpuz topladık. <laughs>
Ev yapmayıp karpuz topladık.
Serimizin ilk bölümünden oyuncu pro'ya karpuz topladık. Çok mantıklı bir bölüm. Başlık.
Minecraft'ın en önemli şeyi karpuz toplamak. Ne kadar odun topladın?
0.
Aferin sana.
İlk kırdım sadece neden ilk doğdum sadece neden kırdın?
İlk doğduğumuzu niye kırayım lan?
Buydu. Buraya basın.
İlk kırdığımız jungle değil miydi ki? Ana.
Ya boya boya kırmayacağız dedik. İyi ki koy onyayı.
Tamam geri koyalım da gerçekten doğduğumuz muydu ki?
Yok değildi.
Şuradan bakayım.
Burada sırada. BS Victor.
Abi parçası bana geldi.
Aha. İlk doğduğumuz ağaç.
Arkadaşlar beyaz çubuk alacağım. Bambudan. İki bambu eşittir bir çubuk eder.
Vay canına. İlk doğduğumuza nereden koyacağım ki ben? Ha, tamam. Lan.
Tamam. Beyaz çubuk.
Aa! İmdat!
Oyamaz akşam oldu. Oyamaz.
Sen akşamı boş ver. Peşimde boğulmuşlar var.
Bana ne, beni ilgilendirmez.
İmdat.
Kıracak bir yerimiz gerek. Kıracak bir yer gerekiyor.
En başta bir tane ada görmüştüm. Belki oraya kurulabiliriz.
Ben zaten o adadayım.
Hayır, creeper, creeper, creeper.
Kedi evciyi isteysek iyi olur.
İyi fikir. Hem creeper'lardan kurtuluruz.
Zaten ben onun için dedim.
Ama bu ada full creeper dolu.
Git peşimden zombi. Uyuyor karpuz dairesi.
Bak.
Arkadaşlar sanırım serinin ilk bölümünde hiçbir şey yapamayacağız.
Serinin ilk bölümünde canavarlardan kaçtık.
O sabahına kadar zaten video bitiririz.
Aa, imdat. Peşimde iki tane iskelet var.
Koyun bulmamız lazım. İskeletleri bırak da.
İmdat. Ha, zombiler geldi, tamam. Bence bu adaya yerleşebiliriz bu arada.
Bir dakika ha.
Ha, tamam, şuradan bir karpuz bulayım da ben. Bu arada sen neredesin?
Ben de bilmiyorum var ya. Adaya girdim ama.
Bu arada burada bataklık var galiba.
Arkadaşlar biz şimdi ne yapacağız?
Hah, gördüm seni.
Ha. Arkadaşlar. <laughs> Gel buraya, kaybettim sandım seni. Bay bay. Sattım arkadaşlar.
Neden bıraktın lan beni?
Sen mi vurdun bana?
Zombi vurdu. Çekil, onu ben kıracağım.
Hayır zombi vur.
<laughs>
Örümcek vurdu. Hayır gidin ona. Bana girmeyin.
Saldırın aslan parçaları.
Bana gidin. Örümcek öy. Arkadaşlar bir oy bana vuruyor bir bana.
Beni korusana.
Aa, yarım kalbim var.
He, şunu kırayım da yiyeyim, hayır. Öldü pislik. Pis zombi. O bambuyu ben kıracağım. Karakterin ölmüş.
Ne? Kim vurdu lan bana?
<laughs> Onu. Hayır. Acilen bir koyun bulmamız ya. Örümcekler suyu sever değil mi?
Hayır. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi boğulmuş hadi hadi hadi. Ya ama ya.
Tamam. Önce öleceğime kendim evimde. Duyayım daha iyi. Bir dakika, benim nereye canım gitti şimdi? Enderman'ın gözüne yazım var mı? Yazım mı? Peşinde Enderman var da.
Yalnız bu arada Enderman'ı öldürdüğün zaman her zaman Ender incisi düşmüyor, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bu arada neredeysen yanıma gel, sana kılıç yapacağım.
Öldür beni. Öldürsene ya.
Neredesin?
Öldür ya. Neden öldürmedin beni? Öldü ya hadi.
Lan neredesin neredesin?
Dur. Öldür beni.
Hayır sakın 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 hayır hayır hayır.
Öldür beni. Bir kalp ve zombi katletmek. Öldürmek.
Aa, peşimde 15 tane creeper var. Evet, serinin ilk bölümünde hiçbir şey yapamayan bir.
Hayır, demir buldum ve yanımda <laughs>
Onu ben de buldum. Sabah olması bu kadar. Minecraft'ta sabah olması bu kadar uzun sürüyor muydu ya?
Akşam olana kadar bir dakika geçiyor, sabah olana kadar 5 dakika.
Allah ya. Çok adaletsiz Minecraft.
Ya git bir ya, git. Hadi öldür beni zaten.
Yani biz bu jungle biyomunda koyunu nasıl bulacağız?
Öldür dedim ya.
6 tane koyunu nereden bulacağız ya?
Bir yek öldürdüm.
Tamam da biz bu jungle biyomu...
Sabah mı yapsak ya? Sabah.
Yalnız biz bu jungle biyomunda 6 tane koyunu nereden bulacağız? Hoş.
Kaç. Kaçın. Kaç. Kaçmam lazım. Hı.
Ha, gel buraya. Kaskının düşmesi lazım. Kaskını düşür. Lütfen kaskını düşür. Lütfen. Aa vallahi düşür.
Ne, zombi mi?
İskelet.
Ne kaskı?
Geri. Keşke elmas olsa.
Tüh, bir yanım işe yaramadı. Tasya patlamadı.
Bu arada biz neden serinin ilk bölümünde neredeyse hiç yan yana gelmedik?
Bilmem. Arkadaşlar piyanım suydu. Buradan tası patlatacaktı Creeper. Ben de buradan tas ayıp.
Bu arada sabah olmuyor, normal mi?
Hı. Ayarda bir sıkıntı vardı o zaman. Öldürme beni, öldürme pis iskelet. Hala hiçbir şeyim yok. Fakiriz biz.
Yanıma gelseydin sana kılıç verecektim. Şimdi kılıcını al, ben de duruyor. Gelirsen veririm.
Elmas gördüm. Şaka yaptım.
Ben de yedim.
Arkadaşlar. <laughs> Geziyordum. Geziyordum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı da unutmayın.
Bay bay.